RuLingGame'den arkadaşlar ben bugün Minecraft Bed Wars oynuyoruz arkadaşlar. Eğer izlemişseniz şu anda ekrana çıkan önceki butona tıklayarak da bir önceki Minecraft Bed Wars bölümüne gidebilirsiniz. O da gerçekten de gayet güzel bir bölümdü. Ee, yanımda da bugün Ahmet var. Hoş geldin Ahmet.
Hoş bulduk aga.
Ve evet, benim en sevdiğim maplerden bir tanesi geldi arkadaşlar. Bu arada beni mutlu etmek ve desteklemek için videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. <laughs> beş bin like gelirse gerçekten de beni çok mutlu etmiş ve desteklemiş olursunuz yani. Şu an e, beğendiğinizi hissediyorum arkadaşlar. Evet Ahmet, nasılsın?
Ee, iyiyim aga, sen nasılsın?
Ben de gayet iyiyim. Ben hemen iron'lara gidiyorum abi.
Aga Iron, ben de hemen ortaya gideyim olur o zaman şöyle.
Tamam tamam abi, sen de direkt ortaya doğru git.
Gidiyorum.
Ortaya doğru giden yok Ahmet, koş koş Ahmet koş.
Koşuyorum İsmet.
Hızlı olmasın Ahmet. Tamam, ben aldım iron'ları abi.
Gidiyorum. Ben ortaya doğru gidiyorum şu anda.
Tam bir kişi daha gidiyor galiba. Ananı abi.
Ne oldu lan? Ay İsmet bok çuvalı gibi düştün aga aşağıya.
Sana bakarken düştüm ya. <laughs> Abi ciddi misin sen ya? Sana bakarken düştüm. Neyse, sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. üç tane iron gitti ya. Cana gel cana mala gelsin değil mi Ahmet?
Aynen aga, yani zaten aynen.
Yani böyle bir atasözü var. Gerçekten de çok doğru bir atasözü.
<laughs>
Ee, o yüzden takmıyoruz arkadaşlar çok fazla. Tamamdır, ben şimdi kendime azıcık armor yaptım. Gidip de ar- Ahmet ölme Ahmet. Ahmet tecavüz ediyorlar sana Ahmet.
Aga bir tane adam var. Aga altınları aldım. Aga on numara.
Koş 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 kaç.
sekiz altınım var.
Helal helal helal.
Adam adam aga adam geliyor. Adam geliyor. Şaplak attan aşağıya düşür.
Abi abi ah.
İsmet yatağı kıracak, yatağı kıracak İsmet.
Hayır hayır, kıramaz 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 kıramaz.
İsmet İsmet vur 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 vur. Aa, öldü işte bu be.
Öldü öldü. Öldü. Tamam, yatağı da kapatalım Ahmet istiyorsan ya.
Aynen yatağı kapayalım, ben yay alıyorum aga.
Bir tane daha biri geliyor, bir tane daha biri geliyor. Kılıç yap, kılıç yap, dur. Ee, Ahmet.
Nerede geliyor? Adam kendi bok çuvalı zannetti ve aşağıya atladı İsmet.
Ahmet dur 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 dur, ben yatağı kapatacağım abi.
Tamam. Aga demir varsa kılıç yapar mısın bana ya?
Demir kalmadı, git al ya, yol var. Şeyde yapsana.
Vay. <laughs>
<laughs> ee, yemek yapsana abi ya. Yemek yap.
Al aga. Sana en iyi yemekten direkt on altı tane.
Adamsın. Adamsın Ahmet ya, çok çılgınsın Ahmet. Hadi Ahmet, bunu başarabiliriz.
Eyvallah aga.
Adamlar köpek gibi direkt saldırdı Ahmet, çıldıracağım ya.
Aga bende yay var. Ee, direkt güçlü yay var.
Vallahi çıldıracağım.
Bir de ben direkt ortaya ele geçirmeye gidiyorum aga. Ortaya ele geçirdik mi oyun bizimdir zaten.
Tamamdır abi. Geçirebilirsin Ahmet, buna inanıyorum. Dik adamlar orada kapışıyor Ahmet.
Tamamdır, bir tanesini öldürdüm.
Tamam, ben de iron'ları aldım, kendime kazma yapacağım Ahmet. Adamlara saldırmaya başlarız. Hadi Ahmet.
Hop abi uçacaksın.
Katniss yap Ahmet adamlara. Katniss yap.
Aynen aga. Bak bir tanesi demire doğru.
Dur şöyle ben de bir kazma yapayım.
Aman abi öleceksin.
Ee, başka da yapabileceğim bir şey yok. Şunları at abi buraya.
İsmet kılıçla yanıma gelmen lazım. Eğer bir tane kılıçla adam gelirse ölürüm yani.
Geliyorum Ahmet. Ahmet geliyorum, kaç. Kaç Ahmet. Geliyorum Ahmet. Kahramanın geliyor Ahmet, ölme. Helal.
Ölmeyeceğim İsmet.
Helal helal helal. Ben gitsem mi acaba birilerine?
Ee, bekle şeye gidelim. Kırmızılara gidelim. Bak kırmızılar çünkü bize büyük bir sorun teşkil ediyor yani.
Aynen öyle, aynen öyle. Köpek gibi saldırıyorlar Ahmet. Hadi onlara gidelim. Sen düşür okla abi onlara. Hadi Ahmet, helal Ahmet. Çılgınsın, çok çılgınsın. Ben koşuyorum.
Yardır aga.
Ben koşuyorum Ahmet. Sen okla uzaktan Ahmet onlara. İnşallah düşmem, inşallah düşmem, evet.
Aga. Aga ok atıyorum ki. Tamamdır aga düştü. Aga.
Tamamdır. O da düştü. Koş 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 koş. Ahmet koru beni Ahmet, koru.
Koş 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 koş.
Koru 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 koru.
Kır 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 kır.
Koru koru. Koru koru. Kırdım kırdım kırdım. Tamam, kırdım kırdım.
Süper süper süper.
Hemen öldür, hemen öldür, hemen öldür, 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 öldür.
Ok atıyorum.
Ok at, ok at şunu, ok at, bizimkine gidiyor. Ahmet öldür onu.
Aga.
Aa tamam, düşürdüm düşürdüm düşürdüm.
Aga önüm önüm aa, tamam düşmedin. Önüme geçtin aga, oklar hepsi sana geldi.
<laughs> Diğer adam öldü mü? Bir tane daha yaşıyor, bir tane daha yaşıyor.
Ee, diğeri de öldü aynen.
Ha öldü.
Öldü öldü diğeri.
Tamam, aşağı düşmüş.
Ha, bir tanesi çok uzaktan yapıyor.
Ahmet ben goldları alayım abi, hemen kendime gidip yay yapayım değil mi ben de be?
Aynen aga.
Tamam sen de biraz sakin ol kanka. Köpek gibi insanlar saldırma, insanlar bir nefes alsın. Dur, Mario falan var. Mario'ları çok severim gerçekten de.
<laughs>
Oha, burada bronz dolmuş. Şöyle bir şey yapalım kendimize, ok da yaptık. Tamamdır Ahmet.
Aynen aga.
Durumumuz şu an gerçekten de gayet iyi. Oyunun kralı olduk Ahmet.
Aynen aga.
Hemen şöyle gidelim. Abi sarılar yalnız gördün mü? Ortaya yol bile yapmamışlar yani.
Aga. Adamlar demire zor yol yaptılar aga.
<laughs> Ya, vallahi çok çılgınlar ya. Yeşillere doğru gidelim mi Ahmet? Ne diyorsun?
Aga ben şu anda yeşillere doğru gidiyorum.
Ahmet sen yeşilleri zorla, ben de sarıları zorlayayım. Hadi bakalım inşallah.
Tamamdır, kılıcım yok ama aga eğer alırsam efsanevi olur ya.
Aynen alırsın Ahmet, sana güveniyorum, bunu başarabilirsin. Senin yaylı okun var, onların yaylı ok yok. Ama onların da kılıcı var Ahmet, o yüzden <laughs> dikkatli olmalısın.
<laughs> Aynen aga.
Hemen şöyle ben yol yapıyorum sarılara doğru. Şuradan birine Katniss yapabilirsem, düşürürsem çok güzel olur. Kaçıyor adam. Kaçma dostum. Kaçma, gel buraya. Öleceksin.
Aga kırdım yeşilleri.
Katniss.
Aga süper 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 süper.
Adamsın Ahmet, adamsın. Ben de sarıları kırmaya gidiyorum Ahmet. Ben de sarıları kıracağım. Yalnız adam beni aşağı düşürecek gibi ya. Ondan çok korkuyorum Ahmet. Ama ben uçabilirim. Ben uçabilirim. Hayır, aşağı düştüm abi. Ciddi misin sen ya?
Aga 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 aga.
Çok hata yaptım.
Tamamdır. Oh aga sadece yayla aga adamları yarım saat okladım aga, uyuz oldum.
Helal Ahmet. Ben direkt kılıçla girdim abi, adam tek attı ya.
Güzel alayım. <laughs> Aga.
Neyse. Dur ben hemen şu bronzları alıp kendime tekrardan eşyaları yapıyorum Ahmet. Dayan Ahmet, dayan.
Aga ben tekrar ortaya gidiyorum İsmet.
Tamam, gold falan topla aga sen. Çılgın şeyler yapalım bence.
Aynen.
Ender Pearl falan yapalım Ahmet, uçalım, Süpermen olalım. Ne diyorsun?
Aynen aga, süper olur.
Bence çok iyi olur. Hemen şöyle şey yapalım. Kazmada iki ayrındı sanırsam. İnşallah öyledir. Evet.
S- Sadece e, maviler ve V S sarılar kaldı ve biz şu anda aga adamlar.
Aynen. <laughs> Biz zaten oyun kralıyız. Adamlar hiç ortaya falan yol yapmakla uğraşmadı yani Ahmet bizi görünce.
Aynen.
O kadar çılgınlar şöyle.
İsmet şey yapalım mı? Bak altın toplayayım yirmi tane, değişik silahlar alalım. Hani böyle e, şeyler oluyor ya özel satılanlar. Onlardan bir bakalım, deneyelim adamların üstlerinde.
Aa. Aynen aynen Ahmet. Adamları denek testi yapalım. Hadi Ahmet, bunu başarabiliriz. Kaç tane gold'un var?
İsmet adamlara gitme aga şimdilik, şey adamları bir korku gitme yani, kırmayalım şimdi adamları, biraz şey yapalım.
Tamamdır.
Ee, oynayalım adamlarla biraz zevkli olur.
Ben de şöyle adamlara doğru şey yapıyorum, bak görüyor musun? Üst dize e, korumalı yol yapıyorum Ahmet.
<laughs>
<laughs> Kaç tane golden var aga senin şu an?
Aga on beş tane var.
Ahmet beni niye buraya kapatıyorsun çılgın?
İsmet sonsuza kadar orada kalacaksın.
<laughs> Hayır Ahmet, buradan kurtulabilirim. Hemen şöyle yapalım.
Aga ben base'imize gidiyorum, özel bir tane item alıp geleceğim aga.
Tamamdır Ahmet. Ender Pearl al bence Ahmet, uçarız falan, bayağı çılgınca olur diye ben ee, düşünüyorum.
Bakalım çılgınca neler varmış.
<laughs> <laughs> Bak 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 Mario'ya bak.
Aga bir tane şey varmış bak, warp powder.
Ahmet, adamlar bana saldırıya geçecek galiba. Hadi gelin lan.
Aga sakin sakin aga sakin.
Hadi gelin. Gelemezsin işte böyle. Çılgın Mario.
Aa şey var, gravity granite varmış İsmet, alayım mı?
Aha geldi geldi, öleceksin.
İsmet.
Öleceksin Mario. Mario öleceksin. Blokid'in gücü. Mario işte, güle güle Mario. Kırıyorum Ahmet. Ahmet kırıyorum. Ahmet kırıyorum Ahmet. Sen de git.
Ne oldu aga?
Sen de git sarıla. Hadi git git git. Evet kıracağım Ahmet. Ahmet kırıyorum.
İsmet kırma kırma kırma.
Ahmet. Kırdım Ahmet. Mario öl.
İsmet adamlar işkence edecektik İsmet.
<laughs> İşkence edelim mi Ahmet adamlara, ne diyorsun?
Aga edelim işte.
Elimle öldüreceğim, elimle öldüreceğim.
Aa, adam adam doğunca adamı doğduğu yere kapatalım İsmet. Adam doğduğu yere kapatalım.
Aga adam doğdu zaten şu an.
Anladın mı? Yani doğdukları yeri kapatalım ki adamlar doğduğunda blok içinde kalsınlar aga.
<laughs> Bir aşağı düştü. Ah bak bak bak, diğer sarılı Mario ne yapıyor bak.
İsmet bak bak gel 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 şurayı kapat İsmet gel.
Oğlum adamların bloğu şeysi kırıldı ki nasıl doğacaklar Ahmet?
Kırdın mı?
Evet çok çılgınsın.
İsmet ne kadar çılgınsın İsmet. İsmet.
<laughs> Ahmet Katniss yap ona.
<laughs> G G.
Ve G G. Evet. Ee, kısa bir oyun oldu, kısa bir oyun oldu arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay. Hepinizi seviyorum.